Merhaba arkadaşlar. Ben Türkçe öğretmeni Havva Karakafa. Bugünkü konumuz noktalama işaretleri. Evet, birinci noktalama işaretimiz nokta. Nokta nerelerde kullanılıyor bir bakalım. Tamamlanmış cümle sonuna gelir. Evet, hepimizin bildiği üzere vapur yağmurlu bir günde gelmişti. Bakın cümlemiz bittiği için sonuna ne geliyor? Nokta. iki. Kısaltmaların sonuna. Ama şunu unutmuyoruz bakın, bazı kısaltmalar diye şuraya yazalım. Çünkü büyük harflerle yapılan kısaltmalarda sadece T C ve Türkçenin kısaltması T'de nokta gelir. Diğerlerinde araya nokta veya sonuna nokta gelmez. Küçük harflerle yapılanlarda işte albayın sonuna gelir. Doktor D R, yüzyıl Y G şeklinde kısaltıldığında, bir de küçük harflerle yapılan kısaltmalarda, hani bunu kısaltmaları anlatırken de ifade etmiştim. Ölçü birimlerinin uluslararası kısaltması kabul edildiği için sonuna nokta gelmez. üç. Sayılardan sonra sıra bildirir. Yani ıncı inci eki. Bakın burada yirminci yüzyıl derken veya yirmi birinci cadde derken örneğimizde görüyoruz. Yalnız şuna çok dikkat ediyoruz. Sıra sayılar ard arda verileceği zaman biz bunu birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü şeklinde değil de bir, iki, üç ve dördüncü şeklinde de ifade ediyoruz. Bunu da isterseniz not olarak da kaydedebilirsiniz. dört. Bir yazının maddelerini gösteren rakam veya harflerden sonra. Bakın hani maddelendiriyoruz ya bazı başlıklarımızı veya bazı konularımızda. İşte orada da ya küçük harfle ya rakamla ya büyük harflerle yazılıp sonra bakın nokta gelebiliyor. beş. Tarihlerin yazılışında gün, ay ve yılı gösteren sayılardan sonra, yani gün, ay ve yılı ayırmak için. Bakın bir, bir, iki bin yirmi, bir, dört, iki bin yirmi. Yani tamamı rakamla, tamamı rakamla olduğunda arasındaki Roman rakamı da olabilir. Fakat şu notumuza çok dikkat ediyoruz. Ay adı yazıyla yazılırsa nokta gelmez arkadaşlar. Tamamı burada olduğu gibi, burada olduğu gibi rakam olursa sonuna nokta gelir. Evet, altı. Saat ve dakika gösteren sayıları birbirinden ayırmak için. Bakın saat ve dakika arasına gördüğünüz üzere saat ve dakika arasına, saat ve dakika arasına. Bakın dijital saatlerde veya farklı saatlerde iki nokta görüyoruz. Bizim için doğru olan dil bilgisi kural açısından budur. yedi. Dergi, kitap, makale, deneme ve benzeri kaynakların künyeleri. Yani künyeleri dediğimiz ne? Yazarın soyadı, adı, bakın eserin adı, yer ve tarih, yani basım yeri ve basım tarihi verilirken aralara no, virgül getirmek kaydıyla sonuna ne getiriyoruz? Nokta getiriyoruz.
sekiz. Matematikte çarpma işlemi yerine görüldüğü üzere arkadaşlar beş çarpı iki on dedik. on çarpı üç otuz örneğinde olduğu gibi. Son olarak en az dört basamaklı sayılarda üçüncü basamaktan sonra her üç basamakta bir nokta gelir. Yani şöyle matematikte biliriz ya, son üçten başlarız, nokta gelir. Şurada da görüyorsunuz bakın üçerli üçerli ayırmış. Bununla ilgili ne diyoruz? dört ve dört basamaklı. Yalnız bu kaynaklara göre farklılık arz edebiliyor. Bazı kaynaklar dört, bazı kaynaklar beş basamaklı sayılarda diyebiliyor. Aynı ifadedir. Çünkü sondan üçerli ayırıyoruz. Evet. Bir diğer noktalama işaretimiz arkadaşlar virgül. Virgülün en bilinen özelliği nedir? Birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime ve kelime grupları arasına gelir. Bakın fırtınadan, soğuktan, karanlıktan korkardı. Bakın korktuğu şeyler onun için eş görevli şeyler. Yani fırtına, soğuk ve karanlık. Bunları birbirinden ayırırken ne yapıyoruz? Araya nokta, virgül getiriyoruz. iki. Sıralı cümleleri ayırmak için kullanılır. Bakın şu ifadede kelimeleri ayırıyoruz. Bu örneğimizde sıralı cümleleri birbirinden ayırmak. Bakıyoruz bu bir cümle değil mi? Umduk bir cümle. Bekledik bir cümle. Düşündük bir cümle. Umduk, bekledik, düşündük. Aralara virgül getirerek yazılmış sıralı cümleler. Evet, üçüncü özelliğimiz uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş özneden sonra ve özne vurgulanan cümlelerde. Yani bazen bu ifadeyi biz özneyi vurgulamak için de diyebiliriz ya da yüklemden uzak düşen özne ifadesini kullanabiliriz. Saniye hanımefendi merdivenlerde oğlunun ayak seslerini duyar duymaz hasretlisini karşılamaya atılan bir genç kadın gibi koltuğundan fırlamış. Bakın bayağı uzun bir cümle. Dolayısıyla ne yapıyoruz burada? Özneden sonra virgül getiriyoruz. dört. Cümle içerisinde ara söz ve ara cümlelerin başına ve sonuna. Yani ara söz, ara cümle bir açıklama niteliğinde de olabilir arkadaşlar. Mesela ailemi, çok sevdiğim varlıkları özledim. Ne yapmış bakın? Aileyle ilgili bize burada bir not belirtmiş. Yani onunla ilgili bir açıklama yapmış. Onu da yalnız şunu unutmuyoruz. Hem başında hem sonunda virgül var. beş. Anlatıma güç kazandırmak için yapılan kelimeler arasına. Bakın bu kesinlikle ikilemelerle karıştırılmamalı. Çünkü ikilemeler arasına hiçbir noktalama işareti gelmez. Burada anlatıma güç kazandırmak için kelime tekrarı yapılması genelde şiirsel ifadelerde kullanılır. Akşam, yine akşam, yine akşam. Göllerde bu dem bir kamış olsam demiş şairimiz.
Evet. Devam ediyoruz hala virgülden. Bir diğer kullanım yeri tırnak içine alınmayan alıntı cümlelerden sonra. Bakın dedi ifadesi var. Yani bu cümle bir başkasından alınmış. Ama tırnak içerisinde verilmediği için başında veya sonunda ne yapıyoruz? Cümleden sonra, yani Adana'ya yarın gideceğim dedi ifadesinden sonra virgül getirip dediği yazıp o şekilde sonlandırıyoruz. yedi. Edebi eserlerde konuşma bölümünden önceki ifadenin sonuna. Bakın konuşma çizgimiz var burada. Ondan öncesinde hitap ettiği bir kişi var. Aslında bu hitap şeklinde de ifade edilebilir ama biz bunu yine ayrı bir başlık altında alıyoruz. Edebi eserlerde konuşma bölümünden önceki ifadenin sonuna bakın. Konuşma bölümü burası. Ondan önceki bölüm kime hitap etmiş cümle bakalım. Bahçe kapısını açtı Sermet Bey'e. Bu anahtar köşkü de açar dedi. Bakın burada kullanıyoruz. sekiz. Kendinden sonraki cümleye bağlı olarak red, kabul, onay, teşvik bildiren hayır, evet, yok, peki, olur, hay hay gibi kelimelerden sonra da virgül kullanıyoruz. Evet, bakın virgül kırk seneden beri çalışıyor. Burada da kullanırız veya bunun yerine farklı bir şekilde hayır, peki, olur gibi de ifadeler kullanılabilir. dokuz. Anlam karışıklığını gidermek için kullanılır. Nedir bakalım? Hasta doktoru görünce korktu. Şimdi hastadan sonra virgül getirmemiz doktorun hasta olmadığı anlamını çıkarır. Ama virgülü getirmezsek hasta kişi mi doktordan korkmuş yoksa hasta olan doktor muymuş? Bu gibi bir karışıklıklara sebep olabilir. Dolayısıyla da bunu gidermek için burada virgül kullanıyoruz. on. Hitaplardan sonra kullanılır arkadaşlar. Bakın sevgili kardeşim. Kullandığımız, yazdığımız mektuplarda hitaplardan sonra ne yapıyoruz? Virgül getiriyoruz. on bir. Matematikte ondalıklı sayılarda kullanılır arkadaşlar. on tam onda iki, on beş tam yüzde on bakın. Bu ifadeleri ondalıklı sayıları ayırırken virgül getiriyoruz. on iki. Az önce noktada gördüğümüz bir özelliğin bakın kitap, dergi, künyelerin arasına dedik. Az önce noktada ne demiştik? Sonuna. Yine göreceğiz. Falih Rıfkı Atay bakın yazarımızın adı. Tuna Kıyıları kitabı, Remzi Kitabevi, Basım Evi, İstanbul Basım Yeri, bin dokuz yüz otuz sekizde basım tarihi. Sonuna ne geliyordu? Nokta. Aralara ne geliyormuş arkadaşlar? Virgül.
Yalnız virgülle ilgili şu notlarımıza çok dikkat etmemiz gerekiyor. Tamlamalar arasında virgül kullanılmaz arkadaşlar. Mesela Türkçenin zenginliği derken burada virgül kullanamayız. Bu bir isim tamlamasıdır. Araya virgül gelmez. Başarılı öğrenciler. Bakın bu bir sıfat tamlamasıdır ama sıfatla isim arasına hiçbir şekilde virgül gelmez. Bir diğer notumuz bağlaçlardan önce ve sonra virgül kullanılmaz. Zaten bağlaçlar bir nevi noktalama işaretidir. Ali ve Ahmet arkadaşlar, bakın zaten V demek aynı zamanda virgülü ifade eder. Dolayısıyla virgülün kullanımına gerek yoktur. Derslere giriyordu fakat öğretmeni dinlemiyordu. Yine aynı şekilde bakın. Burada ne dedik? Bağlaçlardan önce veya bağlaçlardan sonra virgül kullanılması doğru değildir. Bu sıralı bağlaçlar için de geçerlidir arkadaşlar. Yani sıralı bağlaçlarda da kullanılmaz. İster fakir, ister zengin olsun fark etmez. Zaten ister ister sıralı bir bağlacımızdır. Dolayısıyla yine burada virgül kullanmaya gerek yoktur. Evet, devam ediyoruz. İkilemeler arasında virgül gelmez. Yani virgül dahil hiçbir noktalama işareti gelmez ikilemeler arasına. Parkta güzel güzel oynuyor. Bakın güzel güzel ikileme araya gelmez. Bir de şuna dikkat edelim. Şart ekinden sonra da virgül kullanılmaz arkadaşlar. Bilmiyorsan susmayı öğren. Bilmiyorsan derken bakın burada virgül kullanımı doğru değildir. Evet. Bir diğer noktalama işaretimiz noktalı virgül. Evet, virgülle çok karıştırılır arkadaşlar. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Tabii ki virgülün olduğu cümlelerde kullanılır noktalı virgül. Üç özelliğimiz var. Yani üç kullanım yeri var. Bir bakalım. Bir, cümle içerisinde virgülle ayrılmış tür ve takımları ayırmak için kullanılır. Bakın cümle içerisinde virgülle ayrılmış. Virgül var. Bakıyoruz. Elma, armut, kiraz bunlar birer meyve. Patlıcan, biber, kabak bunlar birer sebze. E bunlar kendi arasında virgülle ayrılırken, yani kendi arasında virgülle ayrılmış bir tür takımken biz bunları birbirinden ayırırken noktalı virgül kullanıyoruz. Bir diğer kullanım yerimiz ögeleri arasında virgül bulunan cümleleri ayırmak için. Bakın zaten ögelerde var. At ölür, meydan kalır. Buraya kadar bakın atla ilgili. Yiğit ölür, şan kalır. Burası da yiğitlikle alakalı. E, aralarda virgül varsa burada o zaman at ve yiğitli olan kısmı birbirinden ayırmak için de noktalı virgül kullanıyoruz. üç. Özneyi virgülle ayrılmış diğer ögelerden ayırmak için kullanılır. Hani bunu şunu da ifade edebiliriz. Anlam karışıklığını gidermek için ifadesinde kullanabiliriz. Ali Özlem, Cem ve Seda'yı doğum gününe çağırdı. Bakın Ali'den sonra virgül gelse çağırma eylemini yapan bir başka kişinin olduğu anlaşılır. Ama bizim burada çağırma, doğum gününe çağırma eylemini yapan kimmiş? Ali. Ha, o zaman Ali'nin çağırdığı arkadaşlar arasında virgül kullanıldığına göre Ali bizim öznemiz olduğu için ne yapıyoruz? Noktalı virgül getiriyoruz. Evet, dört diyoruz. Bir diğer noktalama işaretimiz iki nokta. Birinci özelliği kendisiyle ilgili örnek verilecek cümlenin sonuna. Sözcük türlerini sıralayalım. Bakın sözcük türlerini sıralıyorum artık. Ne yapacağım? Örnek vereceğim. İsim, sıfat, zamir devam eder. Ama şunu unutmayalım. Kendisiyle ilgili örnek verilen cümlelerin sonuna gelir dediğimizde örneklerimiz eğer açıklama niteliğinde değilse ve özel isim değilse bakın küçük harfle başlar. Küçükle zaten devam eder. İki, kendisiyle ilgili açıklama yapılacak cümle sonuna. Ha, ne yapıyoruz bakın veya kelime sonuna, burada kelime şeklinde de ifade ettik. Sıfat, açıklama yapıyoruz bakın sıfatını ne yapacağız? Tanımını yapacağız. İki nokta, isimleri niteleyen veya belirten sözcüklerdir. Dolayısıyla burada kullandık. Açıklama olduğu için şunu unutmuyoruz yalnız. Burada iki noktadan sonra büyük harf başlamış. üç. Genel ağ adreslerinde. Bakın H T T P iki nokta eğik çizgi ve birçok. Bakın zaten bu genel ağ adreslerinde iki nokta, eğik çizgi, nokta gibi birçok noktalama işareti kullanılıyor. H T T P'den sonra da gelir. dört. Matematikte bölme işlemi yerine altmış üç bölü yedi. Bazen şu şekilde de kullanılıyor ama biz sadece iki nokta şeklinde ifade ettiğimiz için bu bizim iki noktamız değildir arkadaşlar. Şu şekilde göstermesi gerekiyor. Evet, ses bilgisine uzun ünlüyü göstermek için dedik. A ile demiyoruz bakın burada A ile. Burada katil demiyoruz, katil. Yani bazen bakın burada ne yapıyoruz? Uzatmaları göstermek ya da uzun ünlüyü göstermek için kullanıyoruz. altı. Karşılıklı konuşmalarda veya tiyatro eserlerinde. Bakın konuşan kişinin adından sonra ne yapıyoruz? İki noktayı kullanıyoruz. Sonra hangi cümleyi ifade ettiler veya kullandılarsa cümlelerimizi yazıyoruz. Evet, bir diğer noktalama işaretimiz arkadaşlar üç nokta. üç noktanın en çok bilinen özelliği tamamlanmamış cümle sonuna gelir. Ahmet'in babası bugün gelmeyecekti ama yarın, şimdi yarın dedik üç nokta. Burada ne yapıyoruz? Cümle tamamlanmadığı için üç nokta getiriyoruz. Yalnız bu bazı kaynaklarda tabii ki bu tamamlanmamış cümle sonuna, fakat şiirsel ifadelerde veya edebi eserlerde bazen sözün bir yerde kesilerek kalan kısmın okuyucunun hayal dünyasına bırakıldığını da görürüz. Oralarda da üç nokta kullanılır. iki. Kaba sayıldığından veya bir başka sebepten dolayı söylenmek istenmeyen Kelime veya bölümler yerine kullanılır. Bakın, kılavuzu karga olanın burnu söylemiyoruz artık kötü kelime olduğu için hani üç nokta. B'den veya tan çıkmaz ifadesini kullanıyoruz. Buradaki kaba olan kelime yerine üç nokta getiriyoruz. üç. Karşılıklı konuşmalarla yeterli olmayan veya eksik bırakılan cevaplarda. Kızım, gelen kimmiş? Ayşe. Bakın cevap eksik. Sonuna ne geliyor? üç nokta. Hangi Ayşe? Bu sefer cevapsız bırakıldı. Yerine üç nokta. Yalnız şuna dikkat edelim. üç nokta yerine iki veya daha fazla nokta kullanılmaz. Evet. Bir diğer noktalama işaretimiz soru işareti. Soru işaretinin en çok bilineni soru anlamı taşıyan cümlelerin sonuna gelmesi. Ne zaman bitecek bu karantina? Evet, soruyoruz değil mi? İnşallah en kısa sürede bitecek. iki. Soru bildiren ancak soru eki veya sözü içermeyen ifadelerin sonuna. Bakın sorular farklı yollarla sağlanabiliyordu hatırlıyorsanız beş N, bir K ile veya m, m, mu, mü ile. Ama burada öyle ifadeler yok. Fakat soru eki veya soru sözü içermese de soru bildiriyor değil mi? Adınız. Evet, cevaplanacak. Soyadınız. Bu da cevap gerektiriyor. Dolayısıyla bunların sonuna da soru işareti geliyor. üç. Bilinmeyen, kesin olmayan veya şüpheyle karşılanan yer, tarih ve benzeri durumlar için kullanılır. Karacaoğlan, bakın doğum tarihiyle ilgili bin altı yüz altı denilmiş ama kesinlik olmadığı için bunun yerine. Veya şöyle de olabilirdi. Bilinmiyorsa sadece onun yerine de soru işareti gelebilirdi. Fuzuli şikayetname eserini Bağdat'ta yazmış. Bakın Bağdat'ın yanına yay ayraç içerisinde verilmiş. Çünkü şu bilgide bir şüphe var. Bir kesinlik yok. Evet, notlarımıza dikkat edelim. Mı, mi, mu, mü soru anlamı dışında kullanıldığında sonuna soru işareti gelmez. Bakın akşam oldu mu gelir. Burada ne anlamı veriyor? Zaman. O yüzden son nokta gelir sadece, cümlenin soru işareti gelmez. Güzel mi güzel bir kızı var dediğimizde buradaki de arkadaşlar pekiştirme anlamı kattığı için bu mı, mi, mu, mü soru anlamı katmadığından gelmez. Sonunda soru işareti gelmez yani. Yalnız şu anda dikkat etmemiz gerekiyor. Soru anlamı taşıyan ard arda sıralanan cümlelerde soru işareti sona gelir. Bakın aslında şurada üç tane soru var. İstanbul'u mu, Adana'yı mı, İzmir'i mi tercih edersin? E ne yapıyoruz bakın burada? İstanbul'dan sonra, Adana'dan sonra, İzmir'den sonra değil de aralara virgül getirerek sonuna soru işaretimizi koyuyoruz arkadaşlar. Bugünkü son noktalama işaretimiz ünlem işareti.
Evet. Nedir? Seslenme, hitap, uyarı sözlerinden sonra kullanılır. Ey Türk gençliği diyor değil mi Atatürk? Evet. Burada ne yapıyor? Sesleniyor. Veya kime sesleniyor Atatürk? Ordular. İlk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri. Bakın seslendiği ifadelerden sonra, seslenmelerden sonra ünlem. İki. Sevinç, acı, korku, şaşma gibi duygu ifadelerinden sonra eyvah, yakalandık. Bakın bunu aslında ses tonumuzda verebiliyor. Ah gençliğim, ah. Burada da bakın ne var? Gençliğe olan özlem. Yalnız şuna dikkat etmenizi istiyorum. Ünlem cümlelerinde bazen ünlem ifadesinden sonra direkt ünlem gelebildiği gibi bazen de cümlenin sonuna gelebilir. Son olarak ünlem işaretinin özelliği alay, kinaye, küçümseme anlamı vermek için, yalnız dikkat edelim, cümle içerisinde yay ayraç içerisinde kullanılır. Çok zekisin. Tavuğun iki ayağı olduğunu bile bildin. Bakın aslında burada ne yapıyor? Zeki olduğunu değil, zekiliğiyle alay etmek için bu cümlede kullanmış ama yay ayraç içerisinde kullanmış. Buna da dikkat ediyoruz. Evet arkadaşlar, noktalama işaretlerimiz bu kadar değil. Bir sonraki videomuza devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.